Evet arkadaşlar, ben Unk'un o savaşı kazandım. Şimdi süresini bekliyorum. Hemen kapattıktan sonra oyuna devam ettim. Yeniden açtım. Hep böyle yapacağım bugün. Çok fazla bir video olmasını istiyorum. Ki siz eğlenin, siz sevin. Ben sizin sevmenizi de istiyorum. Ay, turnuvadan neden çıktım? Şu turnuvaya. Bu ses insanı çok sakinleştiriyor arkadaşlar. Ses bence çok sakinleştiriyor insan. Oh. Mışam. Tabii ki de oh değil. Çünkü bir yeneriz. Nasıl biliyor musunuz? Şu ikisi varsa zaten çok güçlüyüz biz. Ezildi. Ezilir bu. Ezildi, ezildi. Yerin dibine gömülür. Sen bir de benimkine bak yapıyor. Sülük. Sülük bakın çok oluyor bunda. Ne haber? Gömül. Abi bu buna karşı tabii ki de bizimki yenecek. Lazer ışınını yapıştırdık mı bu? Ölmedi mi? Ölürdü. Neden ölmedin la? Yumruk o zaman. Bizi ayakta tutar.
Arkadaşlar nedense hep alıyorum ha. Çok garip. Hep alıyorum. Çok garip geliyor bana. Organın kupasını acaba geçebilecek miyim? Çok merak ettim arkadaşlar. Origami. Hedefim sensin origami. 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 Origami kupasını acaba alabilecek miyim? Çok merak edeyim. Aslında edimlere devam edeyim. <laughs> İyi var farkındaysanız. Şey gibi bir şey oldu. Garip. Bu herifler ezikmenler. Çuv çuv bu ikisi var ki demek ki kesin alacağız. Ben mi yapayım, Skoç mi yapayım? Skoç yapayım. Benden daha az level aslında ama şey daha güçlü ondan. Oluşum sırası daha önemli. Bir gıdıkladım. Bir sen de bunun tadına bak. Bir, B, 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 B. Bir kesin aldık biz ya. Kesin aldık. Yıldırım. B, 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 B. Ah. B, B. Sanki çamurda oynuyormuş gibi B. Nasıl? Sülüp çok alıyor arkadaşlar. Sülüp çok iyi bir hamle. Tabi bazılarına işe, bazılarında işe yaramıyor. Hem de sıfır işe yaramıyor. Bazılarında çok süper oluyor. Basık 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 Cupası yazıyor. <laughs> Arkadaşlar, bizim oyunun tepesinde kupa, kupa yazıyor ya hepsinde. Bununkinde cupa. Cup. Yazacaklarmış ama yer sığmadığı için. Arkadaşlar, videoyu durduracağım. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.